İrfan Can Kahveci ve İrfan Can Eğribayat ile yollarını ayıran Fenerbahçe'de Cenk Tosun, En-Nesyri, Szymanski ve Becao da bavullarını topluyor. Sarı lacivertliler, Szymanski için Rennes ile anlaşmaya yakın. Fransız kulübüyle bir süredir bonservis pazarlıklarını sürdüren Fenerbahçe, teklifi talep ettiği on beş milyon euroya yaklaştırmaya çalışıyor. Son teklif on üç milyon euro, Rennes son olarak bonuslarla birlikte on üç milyon euro teklif etti. Fenerbahçe'ye üç sezon önce dokuz virgül beş milyon euro karşılığında imza atan Szymanski, Sarı lacivertlilerde yüz otuz üç maçta yirmi iki gol ve otuz asistle oynadı. Emre Belözoğlu bir F E N E R B A H Ç E L I Y'yi daha istiyor. Emre Belözoğlu'nun çalıştırdığı Kasımpaşa İrfan Can Kahveci'yi transfer etmişti. Cenk Tosun için beklemeye geçmişti. Lacivert beyazlı ekipten Rodrigo Becao hamlesi de geldi. Fenerbahçe ve Kasımpaşa, Becao'nun kiralık transferi konusunda anlaşmaya vardı. Kasımpaşa, Becao'ya son teklifini iletti ve oyuncuya süre verdi. Öte yandan kadrosunu güçlendirmek isteyen Internacional'in Becao'yu transfer gündemine aldığı ileri sürüldü. E S P'nin haberine göre, Brezilya kulübü, Rodrigo Becao'nun transfer şartlarını öğrenmek için görüşmelere başlama kararı aldı. Internacional'in, yirmi dokuz yaşındaki savunma oyuncusunu tek sezonluk kiralamak istediği belirtildi. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonu başında sekiz nokta üç milyon euroya Udinese'den transfer ettiği Becao, bu sezon sadece bir maça çıkıp altı dakika süre alabildi.